Kardeşlerimize ecdat yadigarı olan, evladı Fatihan diyebileceğimiz bu halkımıza sahip çıkmalarını, kardeşliğimizi pekiştirmelerini ve buralara gelip giderek kendimizi hissettirmemizi, bu farkındalığı oluşturmamızı tavsiye ediyorum. Balkanların Türkiye'ye nispetle bir hayli unutulmuş bir yer olduğunu, bir bölge olduğunu görüyoruz. Bu unutulmuşluğu yok etmek için, ortadan kaldırmak için daha fazla bir ilgiyle buralara ziyarete gelip buradaki kardeşlerimize kendimizi gösterip hemhal olmak ve bu sıkı fıkılığı biraz daha fazlalaştırmayı tavsiye ediyorum. Burada yapılacak olan çok daha hizmetler var, güzel faaliyetler var ama bunların tamamı ilgi bekliyor, alaka bekliyor, fedakarlık bekliyor. Rabbim cümlemizi dünyanın dört bir yanında ehl-i sünnet ve cemaat itikadının neşv-ü nema olması için, yayılması için fedakarlık yapan kullarından eylesin.